Beşiktaş'ı çıplak şekilde aldınız.
Yok estağfurullah.
Neler yaptınız, neler?
Çıplak şekilde aldım diye, çıplak yaptım diye, çıplak yaptık diye böyle bir şeyim olamaz.
Nasıl anlatacaksınız on altı seneyi başkanım?
Biz vazifemizi eğer yapabildikse, arkadaşlarımla beraber yapabildikse kendimi mutlu addederim. Yoksa tek başına bir şey olmaz. Ama güzel günler yaşadık. Hem de çok güzel günler yaşadık. Başarılı olduk mu, olmadık mı bunu e, Beşiktaş camiasına bırakıyoruz. Ama kalben bir şeyler yaptığımızın düşüncesindeyim. Aldığımızda neydi, bıraktığımızda neydi? Ben ayrılmak mecburiyetinde kaldım. E, bugünlere geldik. Aşağı yukarı on iki sene geçti. Bugünlere geçtik. İnşallah diyorum bundan sonraki zamanlar Beşiktaş'a güzel günler yaşatsın. Size senelerce alkışlayanlar bir gün gelir <laughs> o alkışları keserler, başka türlü alkışlara başlarlar. Biz ayrıldıktan sonra en azından istediklerimizi bulamadık. Kulübümüzün bazı tatsızlıkları dolayısıyla çok üzüntülerimiz oldu. Ama onları da hepsini yuttuk oturduk. Her geçen sene veya da her geçen gün bambaşka şeyler getiriyorlar. Hiç ümit etmediğiniz şeyler geliyor karşınıza. Allah kolaylık versin diyorum. Yalnız Beşiktaş'ı üzmesinler.
Beşiktaş'ı üzmesinler diyor. Gözleriniz doldu izlerken sizin de. E, sizi alkışlayanlar gün gelir başka türlü alkışlara başlarlar diyor.
Süleyman abi için.
Ben...
E, Süleyman abiden bizim bu başkanlığım dönemi değil, e, eskiye dönen bir e, hukukumuz var. E, Süleyman abi babam e, yöneticiyken Süleyman abi genel kaptandı. O zamandan beri tanıdığımız, çok kıymet verdiğimiz bir büyüğümüz.
Hı hı.
Benim nikah şahidim. E, yani çok severim Süleyman abi. Ondan da çok feyiz aldığım şeyler vardır. Yani çok örnek aldığım şeyler vardır. Ee, beni de kırmadı. Şu açıdan gelmesini istiyordum.
Beşiktaş, Süleyman abi statlara gelmiyor. Yani bıraktığından beri gelmiyordu. Beşiktaş'taki yeni jenerasyon Süleyman abi bir görsün. Süleyman abi Beşiktaş'ta bir simgedir. Çok önemli bir simgedir. Türk futbolunda önemli bir simgedir. Dürüstlüğün, namusuyla çalışanların sadece ve sadece parasından olmayan, değerleri olanların bir şeyler başarabildiğinin simgesidir. Onun için de Beşiktaş camiasındaki özellikle yeni jenerasyondan Süleyman abiyi iyi tanımaları gerektiğini düşündüğüm için yüz onuncu yıl daveti ettik. O da beni kırmadı sağ olsun geldi.